Merhabalar, Meryemceörgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte ekranda görmüş olduğunuz çok güzel bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım. Şöyle modelim. İsim olarak da Baykuş gözü olarak adlandırılan bir model. Modelin ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. Evet arkadaşlar, modelim sekiz ve sekizin katları artı iki ilmek şeklinde modelimize başlayabiliriz. Kurulumunu bu şekilde yapabiliriz. Modelimizin anlatımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica edeceğim. Abone olduktan sonra da bildirimlerinizi açarsanız yapmış olduğum tüm paylaşımlardan anında haberdar olabilirsiniz. Hazırsak örmeye başlayalım. Şöyle ipimle bunu kenara alalım. Orta kalınlıktaki bir bebe ipiyle üç buçuk numara şişime yirmi altı ilmek attım. Bir miktar lastik çalışması yaptım. Şimdi modelimize geçelim. Modelimiz altı sıradan oluşmakta. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Modelimizin ilk sırasında tüm ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Ön yüzde tüm ilmeklerimizi düz olarak ördük. Modelimizin ikinci sırasında arka yüzdeyiz. Arka yüzde de tüm ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Diğer ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Ön yüzden tüm ilmeklerimizi düz olarak ördük. Arka yüzden de ilmeklerimizin tamamını ters olarak örüp modelimizin ikinci sırasını bu şekilde tamamlamış olacağız. Evet, sıramızı tamamladık. Şimdi ön yüzdeyiz. Modelimizin üçüncü sırasındayız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İpimizi öne alıyoruz. Kendimizden tarafa. İki ilmeğimizi ters örüyoruz.
İki tane ilmeği sağa doğru birlikte örüyoruz. İpimizi öne atıp iki tane dolama yapacağız. Şöyle bir, iki. İki tane dolama yaptıktan sonra buradaki iki ilmeği de yönlerini sola keseceğimiz için yönlerini şu şekilde çeviriyoruz ve iç kısımdan alarak şu şekilde örüyoruz. Aradaki dört tane ilmeği ters olarak öreceğiz. bir, iki, üç, dört. Şu şekilde aslında belirteyim. iki tane ilmeği diğer modele dahil olacak. Buradaki sekiz tane ilmek bir tane model. Arada dört tane ilmeğimizi ters olarak ördük. Yani iki tanesi buradaki model, iki tanesi yeni kuracağımız modele ait ters ilmekler. İpimizi arkaya alıyoruz. İki tane ilmeği sağa doğru birlikte örüyoruz. Dolama yapacağız. bir, iki. iki tane dolama yaptıktan sonra buradaki iki tane ilmeği sola keseceğimiz için yönlerini şöyle çeviriyoruz ve iç kısımdan alarak bu şekilde örüyoruz. İpimizi öne alıp iki tane ilmeğimizi ters örüyoruz. İkinci modelimizi tamamlamış olduk. Tekrar iki ilmeğimizi ters örüyoruz. Yani ortada dört tane ilmeğimiz ters. İpimizi arkaya alıyoruz. Yine sağa doğru keseceğiz. İki ilmeği birlikte örüyoruz. İki kez dolama yapıyoruz. İki tane ilmeğin yönünü değiştirip sola doğru şu şekilde kesiyoruz. İpimizi öne atıp iki tane ilmeğimizi ters örüyoruz. Son ilmeğimizi de bu şekilde örüp sıramızı tamamladık. Modelimizin üçüncü sırasını tamamlamış olduk. Modelimizin dördüncü sırasında arka yüzdeyiz. Arka yüzde ilmeklerimizin tamamını ters olarak öreceğiz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İlmeklerimizi ters örüyoruz. Şimdi burada iki tane doladığımız ilmek var. Önce bu ilmeği ters olarak örüyoruz. Sonraki buradaki ilmeği şöyle iç kısımdan alarak yine ters olarak örüyoruz. İki ilmek örmüş olduk. Yine diğer ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Evet, burası iki defa dolama yaptığımız ilmek. Hemen şunu ters olarak örüyoruz. Buradaki ilmeğimizi de şöyle iç kısımdan alarak yine ters örüyoruz. Diğer ilmeklerimizi de ters örüyoruz.
Evet, iki tane dolama yaptığım ilmeği şöyle bir tane ters örüyorum. Bir tanesini de şöyle iç kısımdan alarak ters örüyorum. Ve diğer ilmeklerimi de ters olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Modelimin dördüncü sırasında tamamlamış oldum. Modelimin beşinci sırasındayız. Yine ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İki tane ilmeğimizi ters örüyoruz. Şimdi burada dört tane ilmek var. Şuraya dikkat edelim arkadaşlar. dört tane ilmeğimiz var. Buradaki içerideki ilmekleri dışarı çıkaracağız. Dışarıdaki ilmekleri içeri alacağız. Ama hangilerini dışarı, hangilerini içeri, buraya dikkat edelim. Şimdi içeride bulunan buradaki ilmeği şöyle iki ilmeği çıkaralım. Arka taraftan şöyle dışarı alıyoruz. Ön taraftan da bu ilmeği içeri alıyoruz. Arkaya aldığımız ilmeği, dışarı aldığımız ilmeği ters olarak örüyoruz. İçeriye aldığımız ilmeği de düz olarak örüyoruz. Şimdi burada yine iki tane daha ilmeğimiz var. Bu ilmeklerin yine öndeki ilmeği, ya içerideki ilmeği şöyle dışarı alıyoruz. Dışarıdaki ilmeği içe alıyoruz şöyle. Ve içerideki ilmeği düz olarak, dışarıya aldığımız ilmeği ters olarak örüyoruz. Aradaki dört tane ilmeğimizi ters örüyoruz. Evet, yine geldik. Şöyle kuş gözü dediğimiz, baykuş gözü dediğimiz yere, modele geldik. dört tane ilmeğimiz var. Buradaki iki ilmeği şöyle arkadan hemen dışarı alıyoruz. Dışarıdaki ilmeği içeri alıyoruz. Dışarıya aldığımız ilmeği ters olarak örüyoruz. İçerideki ilmeğimizi düz örüyoruz. Yine buradaki, şurada içerideki ilmeği dışarıya alacağız. Dışarıdaki ilmeği içeriye alacağız. Şöyle yavaş yavaş yapalım. Şöyle içerideki ilmeği hemen dışarı alalım. Dışarıdaki ilmeği içeriye alalım. İçeriye aldığımız ilmeği düz olarak örüyoruz. Dışarıya aldığımız ilmeği ters olarak örüyoruz. Yine aradaki dört tane ilmeğimizi ters örüyoruz. Evet, bir tane daha kaldı. Şimdi yine dört tane ilmeğimiz var. Buradaki içerideki ilmeği şöyle dışarı alıyoruz. Dışarıdaki ilmeği içeriye alıyoruz. Dışarıya aldığımız bu ilmeği ters olarak örüyoruz. İçeriye aldığımız ilmeği düz olarak örüyoruz. Yine burada iki ilmeğimiz var. Bunu da yine arkadan şöyle dışarıya alıyoruz. Dışarıdaki ilmeğimizi içeriye alıyoruz.
İçeriye aldığımız ilmeği düz örüyoruz. Dışarıya aldığımız ilmeği ters örüyoruz. İki tane ilmeğimizi ters örüyoruz ve son ilmeğimizi örerek sıramızı tamamlıyoruz. Arka yüzden de tüm ilmeklerimizi ters olarak örüp modelimizi, ilk modelimizi tamamlamış olacağız ve modelimizin şimdi altıncı sırasındayız. Tüm ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz ve modelimizi tamamlamış oluyoruz. Evet, bu şekilde bir modelimizi tamamladık. Şimdi aradaki şöyle başlangıçta yapmıştık. Yine bir sıra düz, arkadan ters olarak geleceğiz. Daha sonra şuradaki modelleri oluşturacağız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Ön yüzden ilmeklerimizin tamamını düz olarak örüyoruz. Modelimiz kaydırmalı bir model. İkinci modeli yaparken kaydırma yapacağız. Yine birlikte orayı da çalışalım. Ön yüzden tüm ilmeklerimi düz olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, modelin arka tarafındayız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Diğer ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Evet, ön yüzden düz, arka yüzden ters olarak ördük. Şimdi şuradaki modelleri kuracağız. Modelimiz kaydırmalı bir model demiştim. Şöyle görmüş olduğunuz şu gözler artık ara kısma gelecek. Şöyle araya gelecek. Kenar kısmı da şöyle küçük yarım bir model oluşturacağız. Yani sekiz ilmekten kuruluyordu. dört ilmeklik yarım bir model oluşturacağız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İpimizi bir kez doluyoruz. Şimdi sola doğru keseceğiz. Bu yüzden ilmeklerin yönünü çeviriyoruz. İki tane ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Şöyle dört tane ilmeklik modelimizi tamamladık. Şimdi ter, tekrardan iki tane ilmeğimizi ters örüyoruz. Arada dört tane ters demiştim zaten. İki tane ilmeğimizi ters olarak ördükten sonra iki tane ilmeği şöyle sağa doğru birlikte örüyoruz. İki kez dolama yapıyoruz. Buradaki iki ilmeğin yönlerini değiştiriyoruz şu şekilde ve içeriden alarak örüyoruz. Aradaki dört tane ilmeği ters olarak örüyoruz.
Tekrar ipimizi arkaya alıp iki tane ilmeği sağa doğru birlikte örüyoruz. İki kez dolama yapıyoruz. Buradaki iki tane ilmeğin yönlerini değiştirip sola doğru örüyoruz. Aradaki dört tane ilmeği ters olarak örüyoruz. Evet, üç ilmeğimiz kaldı. Şimdi burada iki ilmeği burada sola doğru kesmiştik. Buradakini sağa doğru şöyle birlikte örüyoruz. Bir kere dolma, dolama yapıp son ilmeğimizi de örüyoruz. Ve sıramızı tamamladık. Arka yüzdeyiz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Artırdığımız ilmekler dahil tüm ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Şimdi burada iki tane dolama yaptığımız ilmek vardı. Bir tanesini ters olarak örüyoruz. Bir tanesini de şöyle iç kısımdan alarak ters örüyoruz. Diğer ilmeklerimizi de ters olarak örüyoruz. Evet, dolama yaptığımız ilmeğe geldik. Bir tane ters örüyoruz. Şöyle diğer ilmeği de iç kısımdan geçirerek ters örüyoruz. Aradaki ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Evet, şimdi tekrar ön yüzdeyiz. Ne yaptık? Birinci sırasına düz ördük, iki de ters ördük, üç de modeli kurduk, tekrar dört ördük. Şimdi modelimizin beşinci sırasındayız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Burada yarım model kurduk. Bu yüzden buradaki içteki ilmeği dışa alacağız. Dıştaki ilmeği de içeri alacağız. Şöyle içteki ilmeği dışarıya, dıştaki ilmeği içeriye alıyoruz. İçeriye aldığımız ilmeği düz olarak örüyoruz. Dışarıya aldığımız ilmeği ters olarak örüyoruz. Aradaki dört ilmeği ters olarak örüyoruz. bir, iki, üç, dört. Şimdi tekrardan şöyle görmüş olduğunuz dört tane ilmek var şurada. Buradaki iki ilmeği hemen içteki ilmeği dışarıya alıyoruz. Dışarıdaki ilmeği içeri alıyoruz.
Dışarıya aldığımız ilmeği ters olarak örüyoruz. İçeriye aldığımız ilmeği düz örüyoruz. Yine burada iki ilmeğimiz var. Buradaki iki ilmeğin içerideki ilmeği dışarıya alıyoruz. Dışarıdaki ilmeği içeriye alıyoruz. İçeriye aldığımız ilmeği düz olarak örüyoruz. Dışarıya aldığımız ilmeği ters örüyoruz. Aradaki dört ilmeği ters olarak örelim. bir, iki, üç, dört. Tekrar geldik. Modelimiz son şurada. İçerideki ilmeği dışarıya alıyoruz. Dışarıdaki ilmeği içeri alıyoruz. İçeriye aldığımız ilmeği düz, dışarıya aldığımız ilmeği ters örüyoruz. Evet, şöyle dışarıya alıyoruz. Bunu da içeriye alıyoruz. İç kısma getiriyoruz. Dışarıya aldığımız ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. İçeriye aldığımız ilmeği de düz olarak örüyoruz. Tekrardan burada yine bu ilmeği, içerideki ilmeği dışarıya alıyoruz. Dışarıdaki ilmeğimizi iç kısma alıyoruz. İçeriye aldığımız ilmeği düz olarak, dışarıya aldığımız ilmeği ters olarak örüyoruz. Aradaki dört tane ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Evet, şimdi buraya tekrardan yarım modelimiz vardı. Burada hemen içerideki ilmeği dışarıya, dışarıdaki ilmeği içeri alıyoruz. Dışarıya aldığımız ilmeği ters, içeriye aldığımız ilmeği düz olarak örüyoruz. Son ilmeğimizi de örüp beşinci sırasını modelimizin tamamlamış oluyoruz. Arka sırada ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Diğer ilmeklerin tamamını ters olarak örüp modelimizi de bu şekilde tamamlamış olacağız. Evet, sıramızı tamamladık ve modelimizi tamamlamış olduk. Bir daha tekrar edelim yaptıklarımızı. Modelimiz sekiz ilmek katları ve artı iki ilmekten oluşuyor. sekizin katları ve artı iki ilmekten oluşuyor. altı sıradan oluşan bir model. Daha sonra tekrarını yapıyoruz. Ve kaydırmalı bir model. Bu model bittikten sonra kaydırma yapıyoruz. Tekrar şöyle kuş gözlerinden üçüncü modeli koyacağımız zaman buradaki birinciyi nereye koymuşsak aynı o şekilde yapıyoruz. Yani bir tane örmeden alıyoruz, iki tane ters örüp buradaki işlemi devam ettiriyoruz. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle ördüğüm tekrar modeli de göstereyim, büyük modeli de.
Evet. Gerçekten çok güzel bir model. Bebek örgülerine, yetişkin örgülerine yakışan bir model. Arka yüzü de bu şekilde. Örmesi de çok zevkli. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir projenin daha sonuna geldik. Bir başka çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.